Selam dostlar, hepinize merhabalar. Banker Vlog'uyla selamlar. Bir senelik bal hasatımızı tamamlamış bulunmaktayız. Yaklaşık 10.000 litre balımız var. Bakalım bir senede bize pasif bal getirisi ne kadar? Köpeğimizin yemini vermiş miyiz? Aa, aç değilsin, tamam. Bura benim çiftliğim baba. Pazara gideceğiz balı satmak için. En yüksek pazar veriyor. 3400'lerde. Bakalım bir senede pasif gelir olarak bal bize ne bırakacak? Selamünaleyküm Duran emmi. Biz geldik. Satış yapmaya. Marabalarını çağır. 34.056. Bir senede bize bal bu kadar para bırakıyormuş. Hiç yoktan iyidir. Uğraşmaya değer mi? Tartışılır. Bir forklift parası bile değil. Ben dekorasyon için kullanmıştım onları. Bir senede bana 34.000 para bıraktı. Ha tabi bu balları ben farklı bir ürün için kullanacağım. Orası ayrı bir husus. Pastane ürünlerinde fırında kullanmayı düşünüyorum. Bakalım. Burası da bizim mekan abi. Şimdilik burada takılacağım. Biraz para biriktirmem lazım. Biraz saray görüntüsü vermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi emmimin oğlu hadi. Daha bir ton işimiz var. Ben biraz tavuk işine de girmeyi düşünüyorum da bakalım. Hayırlısı.
Bakalım. Hepiniz sağlıcakla kalın. Banker bir olan selamlar.